Efe. Efe, yalvarırım geri dön kardeşim.
Deniz oğlan.
Buradayım oğlum, burada televizyonda.
Aa, vay be. Sonunda televizyona da çıktın ha. Helal olsun.
Ya bırak şimdi dalgayı. Çok acil geri gelmen lazım. Sen gidince burada çok kötü şeyler oldu Efe.
Ne diyorsun ya?
Kerem Hoca. Herif hem Aslı hem Mine'yi idare ediyor.
Yok artık.
Ay bayılıyorum sana Kerem. Hu hu, ne haber Efe?
Kızlar bu ne hal ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Ay yani sen gittikten sonra Deniz öyle tek başına tat falan vermiyor yani. Ne yapalım, biz de Kerem'e sardık değil mi canım? E tabii canım, onun kıskançlıklarıyla uğraş uğraş bir yere kadar. Değil mi Keremciğim?
E tabii canım. Yani burada mis gibi doktor dururken yani. Aa.
Ne diyorsunuz ya?
Arada uğra Efe. Yine dördümüz takılırız ha. Aynen eskisi gibi.
Ne diyor bu ya? Deniz oğlan.
Hepsi bu kadar da değil kardeşim. Sen gidince abinle Gönül Hoca vakit bulup bol bol çocuk yaptılar. Daha şimdiden 3 tane çocukları var. Bir tanesi de yolda. Nüfus planlaması dibe vuruyor Efe, durduramıyoruz. Kadından sorumlu bakan kapıda. Ne olur Efe bir şeyler yap, ne olur.
Ver onu bana, ver. Gel oğlum, gel. Gel oğlum. Aç o, aç. Gel çocuğum, gel.
Al Yılmaz, hadi oyna.
Metin Yılmaz'ın altını değiştir.
Salih.
Ana.
Oğlum dur bir dakika.
Bu ne hal be?
Oynat bakayım kardeşini.
Tamam, burada istemiyorsan.
Ver bana, ver bana.
Oo. Ay Metin.
Ya ben ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım ya? Orada olsam bir türlü, olmasam bir türlü. Ben daha ne yapayım kardeşim ya?
Demek dönmüyorsun kardeşime. Yazıklar olsun. Peki ya bizimkiler ne demeli?
Sizinkiler mi? Sizinkilere ne oldu ya?
Ya ne oldusu var mı? Annemle Canan abla resmen kanka oldular. Şu hallerine bakar mısın?
Aa.
Biz gidiyoruz artık Mert'cim. Artık kız sana emanet.
Yani biriniz kalsaydınız şu bebeğe baksaydınız yani daha içeride mama yapacağım.
Çocuk çocuk diyen sendin şekerim. Al sana çocuk. Yürü Canancığım. İndirim bitmeden o mantoyu alalım.
Hafize teyze ne diyor ki bu duruma yani? Bari çocuğa o baksın.
Onların durumu daha beter kardeşim.
Yürü be Ayşe Hanım. Şöyle Nevizade'ye gidip bir güzel rakı balık yapalım.
Yaşa be Hafizem. Osman Bey'in emekli maaşını bir güzel ezelim. Hep dert, hep dert. Nereye kadar ya? Battı balık, yan gider, satayım anasını, yürü.
Ya bunlar böyle yan yan gidiyorlar da Osman amca hiçbir şey demiyor ya.
Ne desin kardeşim, ne desin? Osman amcayı da en sonunda kuzuya çevirdiler.
Kuzu mu?
Ah be Osmancık. O kadar horozlanmanın sonu budur işte.
Kuzu.
Kadın milleti insanı böyle kuzuya çevirir.
Aa, Osman amca kuzu.
Sen ben kaldık mı baş başa? He? He? Al bakayım al. Al, ye biraz al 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 al. Al al. Oo, kuzu, kuzu, kuzu. Şş, bana bak. Senin boynuzların mı çıkıyor ne? Ha?
Ne boynuzu be, ne diyorsun?
Üzgünüm kardeşim. Boynuz demişken sudan bahsetmeden geçemeyeceğim.
Deme.
Dedim ya, sen gittikten sonra her şey çok kötü oldu. Maalesef kendisi bir süredir senin şu 100.000 dolarlık arabanın sahibi İzmirli çocukla beraber.
Hıt.
İşte durum budur.
İn o arabadan kız.
Çok acil geri dönmen lazım Efe.
Alo. İn o arabadan çabuk.
Çok acil bir şey yapman lazım kardeşim. Çok acil geri dönmen lazım.
Su. Su in o arabadan dedim. İn su.
Kalk ulan sıpa, Susurluğa geldik.
Su. Susurluk mu?
Susurluk ya, İn bir elini yüzünü yıka da güzel bir ayranla tost yiyelim. Sonra yine uyur, sulu sulu rüyalar görmeye devam edersin. Eşek sıpası seni. Al şu montunu da. Hadi.
Annem nerede?
O içeride siparişleri veriyor.
İyi. O zaman ben dediğin gibi bir tuvalete gideyim de elimi yüzümü yıkayayım. Baba kendime geleyim.
Bana bak, bir yere kaybolma. Yiyip gideceğiz. Otobüs kaçırmayalım ha.
Tabii tabii. Şuraya bak ya. Bir gittik herkes kafayı yemiş.
Efe, sevgilim neredesin?
Kızım ben Susurluk'tayım da asıl sen neredesin ya?
Nerede olacağım? Okuldayım.
Bana bak kızım, ben gider gitmez kendine yeni bir manita falan yapmadın değil mi?
Ya ne saçmalıyorsun be? Okula geldim bir çay içeyim diye. Dün gece geldi aklıma. Ya Efe, ben baktığım her yerde seni görüyorum.
Al benden de o kadar be kızım be. Yani otobüse bindiğimden beri bana her şey seni hatırlatıyor şarkısının klibi lezzetinde yaşıyorum ya. Al benden de o kadar.
Efe, ben sensizliğe dayanamıyorum.
İstanbul'dan İzmir servisini yapmakta olan 34 PK 006 plakalı sayın yolcuları. İstirahat saatiniz dolmuştur.
Güzelim bak otobüs kalkıyor şimdi.
Yerlerinizi almanız sayın kaptanınız tarafından rica olunur.
Ben Urla'ya varınca seni arayacağım, tamam mı? Hadi öpüyorum seni, bay bay.
Bodrum'dan İstanbul servisini yapmakta olan 34 PK 0376 plakalı otobüs yolcuları. İstirahat saatiniz dolmuştur. Yerlerinizi almanız rica olunur.
Tamam ulan, yeter artık. Buraya kadarmış, teslim oluyorum.